Merhaba.
Merhaba. Evet. Çocuklar, gençler ve hep genç hissedenler hoş geldiniz. Şimdi Nick'in günlüklerini oynuyoruz. Bu bölümde biraz zorlandığımı söyleyebilirim. Bakalım geçebilecek miyiz bu bölümü? Evet, oradaki kolu aldık. Şurada ok işareti olan kısma yerleştirip çeviriyoruz ki şuradaki kapı açılsın. Kapıdan atladık. Etrafa bakıyoruz. Bakalım herhangi bir şey var mı? Ne yapacağız biz? Ne yapmalıyız? Şuradan gireceğiz. Onu biliyoruz da artık. Şimdi şurada gölge şey var. Dayı var. Gölge dayı. <laughs> Gölge dayı geçti oraya. Biz o tam bu tarafa geçince biz diğer tarafa gideceğiz. Şimdi gideceğiz. Hemen gidelim. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bekliyoruz güzel yorumlarınızı da. Hemen kaçıp merdivenden çıkıyoruz. O bizi yakalamadan şuradan levye ile tahtaları kırıp o içeriye geçeceğiz. Şimdi şurada bir kol var yine, onu alıyoruz. Bu sefer tekrar geldiğimiz yerden geri dönmemiz lazım. Dayı, gölge dayı orada. Oradayken atlarsak bizi yakalar. O yüzden de en başa dönüyor hem de. O yüzden de ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Evet, şimdi gidiyoruz. Hemen koşuyoruz. Çıkıyoruz merdivenden. Şimdi bu kolu aldık. Ne yapacağız? İşte buraya takacağız. Çevirdik kolu. Burası açıldı. Bu kapı açıldı. Burada ne var ne yok. Burada çarklar yok. Tamam. Devam edelim. Bakın burası kilitli. Orası için bir anahtar lazım. Onu almamız lazım da. Bakın burada bir tane gölge dayı gidiyor. Biz hemen şuraya saklanalım. Bekleyelim. Diğer tarafa yine geçtiğinde biz koşup sağ tarafta kalan kısma gireceğiz. Bekliyoruz. Hemen şimdi gittik. Burada ne alacağız? Burada yine bir kol var, onu alıyoruz. Alıp hemen çıkmamız lazım. Yoksa gelip bizi yakalayacak. Gördü. Kaçıyoruz. Hemen merdivenden yukarı çıkacağız. Acele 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 acele. Yakalanmadık çok şükür. Evet, yakalanınca tekrar en başa döndürdüğü için sıkıntı yani. Bütün yaptıklarımız boşa gidiyor. Bu kolu da buraya taktık. Asansör sistemi vardı. Onu çalıştırdık. Şimdi giriyoruz. Karşıdaki oda kapalı. Oraya geçmemiz lazım. Yeşil bir anahtarı var. Orada gördük. Şu kolu çevirdik. Şu karşıdaki kapı açıldı. Burada önümüzde bir gölge dayı var. Oraya girecek.
Ama girip geri çıkmasını bekleyeceğiz. Çünkü yine içeride bir yerde bir kol daha var. Onu hareket ettirmemiz lazım ki sol tarafta küçük bir alan var. Şu köşede gördüğünüz sol tarafta yanda hemen gördüğünüz küçük bir alan var. O alandaki kapı açılsın diye karşıdaki kolu çevirmemiz gerekiyor. Hemen koşuyoruz. Koş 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 koş. Şu kolu çevir. Arkadaki tahta kutuların arkasına saklanıp bekliyoruz. Yoksa yine bizi yakalar. O içeri girdikten sonra biz koşacağız. Tekrar merdivenden yukarı çıkıp tekrar oradaki kolu hareket ettirip gölge dayıyı buraya kilitleyeceğiz. Yakalanacağız. <gasps> Ay, ay, az daha yakalanıyorduk. Neyse. Nerede o şimdi? İçeri girsin de. Heh. Kapatalım kapıyı. Hop. İçeriye kilitledik. Artık bizi yakalayamazsın. Gel de yakala şimdi. Hadi bakalım. Gel gel gel. <laughs> Evet, buradan şurada yukarı çıktığımızda az önceki açamadığımız kapı var ya, oraya geldik. Bakın burası. Sandalye varmış, o yüzden açılmıyormuş. Şurada da yeşil anahtar burada bir yerde vardı ama nerede? Nerede? Heh, şurada. Bu ne be? Heh. Tamam, aldık onu da. Çok güzel. Ne yapacağız şimdi? Şu kutularda bir şey var mı buralarda? Yok, hiçbir şey yok. Geldiğimiz gibi dönüyoruz tekrar. Burada bekleyeceğiz ki yeşil kapıyı açalım. Gölge dayı neredesin? Gel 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 gel, çabuk gel. Seni bekliyoruz biz burada. Gel ki tekrar gittiğin an biz kapıyı açabilelim. Evet. O şimdi gidecek. Gittiği an ineceğiz biz. Risk almamak için bekledim. Evet. Şimdi atladık. Yeşil kapıyı açıyoruz. Açtığımız gibi içeride anahtar var. Alıyoruz hızlıca. Aldık aldık. Dönüp koşmamız lazım. Yakalanmamamız lazım. Koş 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 koş. Oh be, çıktık. Evet, harikaydı. Hala abone olmayanlar lütfen abone olur musunuz? Lütfen. Şimdi burada da ne yapacağız? Geldik buraya. Güzel, iyi, hoş ve en zorlandığım kısım burası. Ama birkaç kere oynadım ve başarısız oldum. Bunda başarılı olursam kaydı bitireceğim. Başarısız olursam tekrar çekerim. Yani eğer izliyorsanız muhtemelen başarılı olmuşumdur. Şimdi burada bir kol var. Yine o kolu almamız gerekiyor. Onun için şu gölgenin arkasından gizlice gidip şuraya görünmeden girmem lazım. Giremedim, giremedim. Ah, ay. Ay, evet, eğildim hemen.
Görünmemek için buraya saklandık. Gitti mi acaba ya? Gitti mi? Gitti herhalde. Şuraya girmem lazım. Hemen hızlıca. Evet. Tamam. Evet, o kolu aldık. Süper. Şimdi çıkıp o gelmeden. Aa, ay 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 ay. Neredeyse yakalanıyordum. Şimdi buradan çıkıp tekrar kırmızı kapının olduğu yerde. Evet evet evet, kaç kaç. Hemen gördü beni. Neyse ki burada saklanabiliyoruz. Evet, şimdi gölge dayımız tekrar sol tarafa giriş yaptığında biz de ne yapacağız? Devam edeceğiz ama diğer gölge hemen ileride, gördünüz mü? Evet. Şimdi o gittiğine göre elimize kolu aldık. Gidip hemen şuraya takacağız. Diğer gölge gelmeden şu kısma geçmemiz lazım. Geçemiyorum. Ay geliyor. Ay aman Allah'ım. Ay ay ay. Nereden kaçacağım? Buradan buradan, evet. Uf. Buraya bir türlü geçemiyordum ben ya. Allah'ım. Evet, buraya geçtim. Çok iyi. Çark var. Ay. Burada ne var acaba? Ne alacağım ki ben burada? Sandalyeyi kaldıralım. Ne var burada? Bir dakika. Burası neresiydi ya? Tam olarak neresi acaba? Buraya geldim mi ben hiç? Ya da geldiysem şu an neresi olduğunu çözemiyorum. Bu kısım neresi acaba? Neresi burası? Burası neresi? Neredeyim? Aa! Aman Allah'ım. <gasps> Ay! Ay! Buraya girebiliyor mu? Ah. Şurada bir kutu, bir şey mi var? Ne bu? Aa, kırmızı anahtar buradaymış. <gasps> Çok mutlu oldum. Kırmızı anahtar aldığımıza göre kapıya nasıl gideceğiz? Buradan atlasam geçebilir miyim? Geçemem ya. Düşerim aşağıya. Aşağıda da bir gölge var, biliyor musunuz? Karanlık bir yer. Oraya birkaç kere düşmüştüm daha önce de. Evet öyle. Yani oraya düşünce <gasps> ay, o aşağıya düşünce oyun bitiyor. Tekrar baştan başlıyor. Buradan geçeceğim galiba da nasıl geçeceğim? Nasıl gittim mi? Hangi taraftan geçeceğim? Korkuyorum. Nereden geçeceğim? Buradan mı, oradan mı? Ha, buradan. Aa, evet, az önce geldiğimiz yer. Dur. Dur, görmesin bizi. Tam kırmızı kapıya doğru ilerleyeceğiz şimdi. Koşuyoruz, koşuyoruz. Kırmızı kapı, geldik, biz geldik, bizi bekle, geldik. Oley. Evet, evet, evet. Oh be, çok şükür, çok şükür, çok şükür açtık sonunda. Bu kadar sevinmemin sebebi ben bu oyunu defalarca denedim de. Hep baştan başladım. Hep baştan başladım. Ama şimdi başardım <laughs> sonunda.
Evet. Şimdi şöyle bir bakalım ne yapacağız. Çark var mı yok mu? Çark bulamadık. Bari resmini çekelim, fotoğrafı çekelim ve bölümü bitirelim. Bu arada bölümü bitirirken ne diyoruz? Önce şuradaki yazıları bir okuyalım mı? Ravenbrook'a taşındığımızın gecesindeydi. Sokağın karşısındaki evin penceresinin aydınlandığını gördüm. Birkaç saniye sonra benimle aynı yaşta görünen bir çocuğa bakıyordum. İyi de bu ilk bölümdeki notla aynı. Yakında en yakın arkadaşım olacak çocuk pencereye sarı bir defter kağıdı yapıştırdı. İnsanları dikizlemenin ayıp olduğunu söyledi falan filan. Neyse, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bölümü burada sonlandırıyorum.
Hoşçakal.
Allah'a emanet.